Telefonlarımı niye açmıyorsun? Kaç kere aradım, neredeydin dün akşam? Kralı arıyorum, o da açmıyor.
Buradayım, buradayım işte. İmreciğim ne var? Ne istiyorsun? Benim çok işim var. Acil. Ha, söyle. İmre vallahi çok acil işim var. Vaktim yok benim, vaktim.
Bu yüzden yaptın hepsini değil mi?
Ne?
Ameliyat olmazsan ölecek misin?
Ne?
Bu yaptığın şu manyaklıkların hepsi. Ne oldu kargadan hani kurtulmuştuk ya tam. Sonra ne yaptın gittin ocakbaşı. Altın, altın kaçakçılığına girmeler, ocakbaşı açmalar. Bu yüzden yaptın. Ne tuhaf tuhaf adamlarla şu yaptığın ortaklıkların hepsi.
Ne vallahi bilmiyorum ben ne anlattığını da delirdin herhalde sen ha. <laughs>
Esme'yi de bu yüzden gönderdin. Acı çekmesini istemediğin için çünkü öleceğini biliyordun. Onun acı çekmesini istemedin.
Nereden ne duydum bilmiyorum ama gerçekten sen...
Sus. Sus. Bana yalan söyleme. Bak ben bunların hepsini biliyorum.
Sen bunu...
Her şeyi biliyorum. Tümörü biliyorum. Tümörün epilepsiyi tetiklediğini biliyorum. Sen tedavine devam etmezsen...
Tamam. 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 Her şeyi anlatacağım. Tamam. Her şeyi anlatacağım. Tamam. Sakin. Tamam. Tamam. Ee, tamam anlatacağım. Tamam niye ağlıyorsun?
Ağlamıyorum.
Niye ağlıyorsun? Bu ne?
Hayır ne ağlaması ben?
Tamam sakin ol ya. Bir şey yok.
Ağlamıyorum. Sadece sinirim boşaldı. Sadece bir şey yok.
Tamam ondan. Tamam. Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Ama burada değil. Tamam. Hadi. Gel.